Komiserim, olayın aslını çözdünüz mü?
Şu an bildiğimiz birkaç bilgi var. Bu kişinin öldürülmesinin nedeni kan davası Gökhan. Bunlar iki düşman aileden insanlar. Birbirini sevmişler ve kaçmışlar. Aileler de peşlerine düşmüş. Buraya kadar gelmişler fakat kaçamamışlar. Ve aileler bunları yakalamışlar. Sonradan ormana götürüp öldürmüşler.
Allah belalarını versin. Birbirini seven iki kişi evlendirmeleri gerekiyorken niye öldürdüler? Peki komiserim, bu işi yapanlar yakalandı mı?
Yok Gökhan, ama bu çok sürmeyecek. Bu işi yapanlar kaçamayacak. İlçeye giriş çıkışları kontrol hale getirdim. Yarına kadar yakalarız.
Hadi bakalım. Umarım yakalanırlar. Yoksa bu iki kişiye yazık olur.
Gökhan, rahat ol. Ben buna izin vermeyeceğim. Birilerini öldürüp ellerini kollarını sallayarak gezmelerine izin vermeyeceğim. Cezaları neyse çekecekler. Bu konuda içiniz rahat olsun.
Patron, ikinci U F O uçuşumuz da işe yaradı. Halk gördü ve yine tedirgin oldu.
Güzel. Böyle devam edeceğiz. En sonunda halk dayanamayacak. Şu an böyle tedirgin olup korkmaya devam edecekler. Ama bir yerden sonra bunu kaldıramayacaklar. Ve böylelikle buradan defolup gidecekler.
Karakola giden şikayet sayısı arttı patron. Her gün daha fazla insan karakola başvuruyor. Ama karakol hiçbir şey yapamıyor.
E tabii ki bir şey yapamazlar. Çünkü bu olaylar karakolluk değil. Mesela biri ölse veya bir kaçırılsa işte o zaman karakol bir şeyler yapar. Biz bunu düşünerek karakolu zor durumda bıraktık. İnsanlar bakacak kimse bir şey yapamıyor. Mecbur kaçmak zorunda kalacaklar. Ben de hedeflerime daha da yaklaşacağım. Yeter. Hedeflerim gerçekleşsin artık.
Gökhan, komiserle ne konuştunuz?
Bu olay hakkında konuştuk. Yine sinirlerim zıpladı.
Niye? Ne oldu ki?
Açela, bu iki kişinin ölüm nedeni birbirlerini sevmeleriymiş.
Birbirlerini sevmeleri mi? Ne alaka Gökhan? Bu ne saçma bir şey? Yani iki kişi birbirini sevdi diye ölür mü?
Yok Açela, öyle değil. Bunlar iki düşman ailenin çocuklarıymış ve birbirlerini çok seviyorlarmış. Fakat bunların aileleri düşman oldukları için evlenmelerine müsaade etmemişler.
Ee sonra?
Sonra kaçmaya karar vermişler, buraya kadar gelmişler. Sonra aileler bunları alıp ormanın içine götürüp öldürmüşler.
Hala böyle gelenekler kaldı mı ya? Birbirini sevmişler. Bırakın evlensinler. Niye öldürüyorsunuz gencecik insanları?
İşte bu işi kim yaptıysa yakalanınca göreceğiz. Bakalım bize karşı bu tavrı da olabilecekler mi? Komiser çok kızdı. Dedi kim yaptıysa cezasını çekecek, kurtuluş yok.
Bence de kolay kurtulamasınlar. Ortada iki insanın hayatı söz konusu. Onlar acımadan öldürdüyse karşılığını da görecekler.
Dostum hoş geldin.
Hoş bulduk Galadon. Ne yapıyorsun bakalım?
Valla geçen ilçe için yaptırmak istediğim projeleri yapmaya başladık. Ben de onları kontrol ediyordum.
İyi iyi Galadon. İlçe için projeler yapman çok hoşuma gidiyor. Her işte yardımın var. Yardımsever olduğun için seni tebrik ediyorum.
Aman efendim, geçen söylediğim gibi burası bizim de ata toprağımız. Ondan yatırım yapmamız lazım. Neyse dostum, aslında buraya gelmen iyi oldu. Bazı merak ettiğim şeyleri sana sormak istiyorum da.
Tabii Galadon. İstediğini sorabilirsin. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım.
Dostum, şimdi Gökhan ve Acele demiştin. Bunlar nasıl birileri?
Yani bu iki arkadaş eskiden bizim karakolda çalışıyordu. Çok fazla olay yaşadılar. Sonra da farklı bir ilçede büro açıp dedektiflik yapmaya karar verdiler.
Peki bunlar bir olayı hemen çözer mi?
Hemen değil de biraz uğraşırlarsa çözerler. Bu iki arkadaşın elinden olaylar kolay kolay kurtulamaz. Ya da olayları yaratan kişiler.
Demek ki iyi iş yapıyorlar. Peki bu arkadaşlar geldi mi?
Aslında geliyorlardı. Sonra benzin almak için durmuşlar. Marketten bir şey alırken silah sesleri duymuşlar. Bu olayı çözmek için orada duracaklarını arayıp söylediler. Ben de gökyüzü eski haline döndüğü için tamam dedim. Ama tam zamanda gökyüzü eski haline döndü. Yoksa daha da erken gelebilirdiler.
Peki ne zaman gelirler?
Dostum neden böyle şeyler soruyorsun? Yani gelince tanışacaksınız zaten.
Ya ben şimdiden biraz merak ettim de öylesine soruyorum.
Bu olayın çözülmesi çok sürmez. Onun için birkaç gün sonra gelirler.
Hadi bakalım. Umarım olayı hemen çözerler de gelirler.
Galadon, sen onları görmeden çok sevdin galiba.
Ya ben böyle gizem işleri uğraşan insanları çok seviyorum. Ondan onlarla hemen kaynaşacağız.
Paşam görüyor musun? İnsanlar sevgi için neler göze alıyor.
Bana zor konular abi.
Ya sen ne anlarsın ki sevdadan? İnsanlar bunun için ölümü bile göze alıyor. Senin sevdiğin birisi var mı?
Yok abi, ne gezer?
Oğlum ciddi misin ya? Sana bir tane bulalım. Bir baktın evlendiniz.
Aman abi aman, istemiyorum.
Neden lan? Ya düşünsene. Eve gidince yemeğin hazır, kıyafetlerin temiz ve ütülü. Sonra yalnız yaşama derdin yok. Artık hayatın bir düzen olacak, daha dikkatli olman gerekecek.
Abi sen bunları yanlış kişiye anlatıyorsun.
Ya oğlum dedik biraz sohbet edelim, biraz olumlu cevap versene ya. Hep olumsuz cevap vere vere içimi kararttın. Nedir benim bu çektiğim? Sohbet edecek bir arkadaşım bile yok.
Öyleyse farklı bir konu aç abi.
Aman babuş aman, canım sıkıldı. Ben biraz dışarı çıkıp hava alacağım.
Tamam abi.
Paşam, makineye yeni özellikleri yüklediniz mi?
Evet patron, makine şu an eski halinden daha iyi durumda.
Tamam, bu güzel oldu. Makineyi tekrar açacağım. Çünkü komiserin bahsettiği iki kişi geliyormuş. Onlar hazır oradaki olayla uğraşırken biz de birkaç gün içinde halkı kovmaya çalışacağız.
Çünkü gelirlerse olay çözme riskleri yüksekmiş. Komiser bunlar nedense çok iyi anlatıyor.
Patron, şimdi bunlar buraya gelince ne yapacaklar ki?
Ne mi yapacaklar? Boş boş oturup çekirdek yiyecek halleri yok. Araştırma yapacaklar tabii ki. Büyük ihtimalle tüm ilçeyi kontrol ederler. Bunlar kendini çok zeki sanıyor. Ama benim ileri görüşüm çok iyidir. Ne yapacaklarını biliyorum. Akşam olunca makineyi de çalıştırıyoruz. Artık durmak yok. Ya onlar gidecek ya biz gideceğiz.